Sırf dikkatimizi çekmek için odasından yatağını getiriyor. Gözümüzün önünde yatağını parçalamaya çalışıyor. Pars! Hep ilgi senin üstünde mi olacak oğlum? O koca yatağı nasıl getirdi buraya? Pars! Hep onunla ilgilenecek. Hep, hep seninle mi ilgilenecek oğlum? Hep seninle mi ilgilenecek bir tane? Ne yapıyorsun? Niye yatağını parçalamak istiyorsun? Eyvah. Dur. Dur bakalım. Dur. Hayır. Hayır, hayır, hayır. Hayır çocuğum, hayır. Hadi git. Bırak, bırak. Evde terlik, çorap hiçbir şey giydirmiyor bu bize ya. Bırak.